Üstad Said Nursi'nin bir sözünü sizlere inşallah aktarmak istiyorum. Üstad şöyle buyurur. Allah vermeyi istemeseydi istemeyi vermezdi. Allah vermeyi istemeseydi istemeyi vermezdi. Yani Allahu Teala kulunun bütün ihtiyaçlarına karşılık vermeyi murad etmiştir. Daha insan ana rahmindeyken Allah kendisine göz verir, lakin ana rahminde o göz neye yarar? Ana rahminde çocuk hiçbir şey görmüyor. Ama dünyaya geldiği zaman demek ki göreceği manzaralar var. Yani ne demek oluyor bu dostlar? Allah göz yaratmışsa göreceği manzaraları da var edecektir. Nihayetinde de var etmiştir. Allah-u Teala ana rahminde kulak var etmiştir, kulak yaratmıştır. Halbuki ana rahminde o çocuk hiçbir şey işitmemiştir. Hiçbir ses işitmemiştir. Bu neyi gerekli kılmaktadır? Demek ki bu çocuk doğduğunda duyacağı çeşit çeşit farklı sesler olacaktır. Nihayetinde de olmuştur. Allah-u Teala çocuk daha ana rahmindeyken dil yaratır. Halbuki çocuk hiçbir tat tatmamıştır. Ama bu neyi gerekli kılar? Demek ki onun dünyaya geldiğinde tadacağı binlerce tatlar olacaktır. Nihayetinde de olmuştur. Duygular da böyledir. Duygular da böyledir. Çocuk daha ana rahmindeyken Musa Hoca kızma melekesi vardır. Halbuki çocuk ana rahminde kimseye kızmamıştır. Orada geliştirmemiştir bu kızma melekesini. O şekilde yaratılmıştır. Bu neyi gerekli kılar? Demek ki dünyaya geldiği zaman kızacağı bazı olaylar olacaktır. Sevgi de böyledir. Muhabbet de böyledir. Bu fıtrat üzere yaratılmıştır. Bu neyin delilidir? Demek ki varlık alemine geldiğinde seveceği ve muhabbet besleyeceği insanlar olacaktır. Ben ana rahmindeyken Allah bana bu melekeyi vermiş. Demek ki Musa abim gibi birilerini görüp sevmem gerekiyormuş. Nihayetinde Musa abim de burada. Bu şekilde. Duygular da böyle. Organlar da böyle, duygular da böyle. Allah Teala bunların hepsinin karşılığını vermeyi murad etmiş ve yaratmış. Ama bir duygu var Musa Hocam, değerli hocam, bir duygu var. Bunun karşılığı verilmemiş. Bunun karşılığı bu dünyada yok. O da insanın iç dünyasında, derinliklerinde olan Ölümsüzlük duygusu, ebedileşme duygusu, ölümü istememe, arzulamama duygusu, devamlı yaşama duygusu. İşte babamız Adem Aleyhisselam'a o cennetten o meyveyi yediren zaten buydu. Şeytan, İblis onu nasıl kandırmıştı? Bak dedi, bu ağaçtan ye, çünkü bu ağaç ne ağacıdır? Ebedilik ağacıdır.
Subhanallah.
Bu bizim içimizde var. İşte bir araştırma okumuştum. Orada diyor ki genelde diyor kitap telif edenlerin kitap telif etmelerine, yani kitap yazmalarına en büyük motive nedir? Ebedileşme duygusu. Ya ben öleceğim ama fikirlerim ebedileşsin. Sanatçı sanat yaparken farkında olmadan iç dünyasında bu duygular var. Bundan dolayı ne yapar arkadaşlar? Sanat yapar. Şair bu duygularla şiir söyler, şiir yazar. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümün tadıcıdır, tadacaktır. Ama biz biliyoruz ki Allahu Teala o içimizdeki var olan duygunun karşılığını verecektir. Vermesi gerekir. Burada değil ama orada. Bu duygu boşuna yaratılmamış. Çünkü ebedileşme duygusu var ise demek ki ebedi kalacağımız bir yurt da var. İnsanoğlu konuşur. İletişime girer. Derdi vardır, derdini anlatır. Müslüman da dertlidir. Müslüman da konuşur. Konuşacağı da çok şey vardır. İşte sabah namazı programlarında Müslümanlar dertleşiyor, Müslümanlar konuşuyor. Hocalar konuşuyor, alimler konuşuyor, valiler konuşuyor, reisler konuşuyor, cemaat da konuşuyor, çocuklar da konuşuyor. Ben diyorum ki bu sözler boşa gitmesin. Hele hele müminlerin ağzından çıkan sözler boşa gitmesin. Bu sözler ebedileşsin. Nasıl ebedileşecek bu sözler? Yani kalbe dokunuş yapacak. O söz kalbe dokunduğu an Yeni bir insan meydana gelecek. Böyle sözler istiyoruz. Kaybolmayan sözler. Hayat veren sözler. Nasıl yapacağız bu işi? Biz öldükten sonra hala etki yapan sözler. Bunu istiyoruz. Nasıl yapacağız bunu? İşte ben bunun formülünü vereceğim, sohbeti bırakacağız inşallah. Üçüncü asır alimlerinden, büyük mutasavvıflarından, hatta İmam-ı Zehebi der ki kendisi hakkında Şeyh-ü Sufiye, Sufiye'nin şeyhi dediği Hamdun el-Kassar var. Hamdun el-Kassar fakih büyük alim ama büyük de bir mutasavvıf. Hamdun el-Kassar. Buna sorarlar Musa Hocam bu soruyu. Derler ki ilk dönem Müslümanların sözleri çok faydalıydı. Kalplere dokunuyor. Hala onlar yok ama onların sözleri insan ve toplum inşa ediyor. Bunun hikmeti nedir? Ve bizler konuşuyoruz. Adeta beş para etmiyor. Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Nedir bunun sırrı? Diyoruz ya, ebedileşmek, ebedileştirmek istiyoruz sözlerimizi. Nasıl olacak bu iş? Hamdun el-Kassar diyor ki لِأَنَّهُمْ تَكَلَّمُوا لِعِزِّ الْإِسْلَامِ. Çünkü onlar çünkü onlar İslam'ın izzeti için konuştular. İslam'ın yücelmesi için konuştular. Yani söz söylemeden önce Musa Hocam o nesil düşünüyordu. Ben bunu söyleyeceğim ama Rabbim senin dinin yücel, yücelmesi için söyleyeceğim. لِأَنَّهُمْ تَكَلَّمُوا لِعِزِّ الْإِسْلَامِ وَنَجَاةِ النُّفُوسِ. Ve nefislerin kurtulması, cehennemden kurtulması için konuştular. Adamlar dertliydi Musa Hocam. Nasıl olur da Allah'a sırt çevirmiş olan bu insanları Allah'a çekebilirim, Allah'a yöneltebilirim. Onların derdi buydu. لِأَنَّهُمْ تَكَلَّمُوا لِعِزِّ الْإِسْلَامِ. İslam'ın izzetli olması için konuştular. Ve nefislerin necatı, kurtuluşu için konuştular. وَرِضَى الرَّحْمَانِ. Ve de Rahman'ın rızası için konuştular. Bu üç şey için konuşmuşlar. Üç şey. Bir, İslam'ın izzeti için konuştular. İki, neydi iki?
Nefislerin selameti.
İnsanların kurtuluşu için, necatı için konuştular. Ve üç, Rahman'ın rızası için konuştular.
Diyor ki bize gelince o mübarek zat, nahnu netekellemu li'izzin nefsi. Bizler ise nefislerimizin izzetli olması, yücelmesi için konuşuyoruz. Biz büyük adam olmak için konuşuyoruz. Desinler bu adam ne güzel konuşuyor. Bunun için konuşuyoruz. Hayran kalsınlar. Bunun için konuşuyoruz. وَنَحْنُ نَتَكَلَّمُ لِعِزِّ النَّفْسِ وَطَلَبِ الدُّنْيَا. Ve dünya talebi için konuşuyoruz. Şu cümleleri söyleyeyim de bana şu görevi versin. Şöyle konuşayım da bana şu makamı versinler. وَنَحْنُ نَتَكَلَّمُ لِعِزِّ النَّفْسِ وَطَلَبِ الدُّنْيَا وَقَبُولِ الْخَلْقِ. Ve insanların kalplerinde taht kurmak için konuşuyoruz. İnsanların gönüllerinde taht kurmak için konuşuyoruz. Bir numara adam olmak için konuşuyoruz. Eşsiz ve benzersiz bir hoca efendi olmak için konuşuyoruz. Eşsiz ve benzersiz bir ilim adamı olmak için konuşuyoruz. Merkezde biz olalım diye konuşuyoruz. İşte diyor ki Hamdun el-Kassar, aradaki fark bu. Aradaki fark bu. O insanlar üç şey için konuştular. Bu üç şey nedir? Bunu söyleyen kardeşime Musa Hocam bir hediye verecek. Ve üç şey ne değildir? Ne için konuşmamışlar?
Ben söyleyeyim diyecektim hocam.
Onu da Fatih Öncel abim hediye verecek. Önce parmak kaldıracağız. O ilk nesil sözleri ebedileşmiş olan o ilk üç neslin formülü neydi?
Eyüp yaklaş biraz Eyüp.
Ne için konuşuyordu onlar? Evet.
Eyüp, Eyüp yaklaş Eyüp.
Evet buyurun.
İslam'ın yücelmesi için, e, nefislerin ateşten kurtulması için, bir de Allah rızası için.
İnsanların kurtuluşu, nefislerin kurtuluşu olabilir.
Nefislerin neyi?
İnsanların kurtuluşu demesi lazım hocam.
Nefislerin ateşten.
Bir daha tekrarlayalım abi.
Şimdi Allah rızası için konuştular.
Ha.
Ondan sonra nefislerin ateşten kurtulması için
Ha.
İslam'ın izzeti ve şerefi
konuştular. E, bir de İslam'ın yücelmesi için konuştular.
Tamam, tamam.
İslam kabul mü hocam?
Kabul, kabul. Bir de üç şey için konuşmadı onlar. Neydi onlar? O üç. Üç şey için de konuşmamışlar.
Abi kısaca özetleyeyim. Desinler için konuşmadılar diye.
Yok, üç şey.
Üç şey.
Üç şey.
Nefislerinin yücelmemesi. Nefislerinin yücelmemesi için bir de e,
Ha.
Desinler diye.
kendi desinler diye değil, yani kalpte taht kurmamak için.
Ha.
Bir de e, dünya dünyaya
Dünya
Dünya talebi.
sevgisi, dünya sevgisi.
talebi. Tamam. Fatih abi.
İki kardeşimiz sende.
Tamam. Tamam.
Bakın benim tavsiyem, bir söz söylemeden önce bu üçlüyü akla getirelim. Şimdi ben bir ayet okuyacağım, bir hadis okuyacağım, bir söz söyleyeceğim, bir şu, bir şiir söyleyeceğim. Ben bunu ne için söylüyorum? Nefsimin izzeti için mi yoksa bu dinin izzeti, izzeti için mi, yücelisi için mi?
İslam'ın izzeti.
Dinin yücelisi, dinin, dinin yüce oluşu için, izzeti için konuşalım. İki, ben bunu dünya talebi için konuşuyorum yoksa benim bir derdim mi var? Allah'ın kullarını ateşten kurtarmak için mi konuşuyorum? Bu olsun, ateşten kurtarmak olsun. Ve üç, ben bunu insanların kalplerinde taht kurmak için mi söyleyeceğim bu cümleyi yoksa Rahman'ın rızası için mi söyleyeceğim?
Allah razı olsun.
Rahman'ın rızası olsun, o zaman sözlerimiz işe yarayacak.
Hocam bunca senedir toplantılarımızın, buluşmalarımızın sırrını açıklamış oldum. Burada konuşan kardeşlerimiz elhamdülillah nefsinden konuşmuyorlar. İslam'ın izzeti ve şerefi artsın diye konuşuyorlar. İnsanların birbirinin nefislerini kurtarmak için konuşuyoruz. Ve Rabbimizin Rahman'ın rızası için konuşuyoruz. Sırrımızı ifşa etti hocam. Rabbim bu yolda bizi daim eylesin. Babasının oğlu, baban dikkat çekmemeye çalışıyordu, sen dikkat çekiyorsun. Gel. Ben konuşmak istiyorum diyor. Gel konuş, madem istiyorsun gel.
Selamünaleyküm, ben Abdullah Zeyd.
Aleykümselam. Kim? Bir daha söyle adını.
Abdullah Zeyd.
Abdullah Zeyd. Maşallah.
sekiz yaşındayım. Üçüncü sınıfa gidiyorum.